Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Pixels'ta son gelişmeleri aktarmak ve aynı zamanda çekilişlerden bahsetmek istiyorum. Bu videoya geçmeden önce bu videoyu anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın dostlarım. Çünkü hani içeride küçük de olsa bir yatırım içeriyor Pixels oyunumuz arkadaşlar diyorum. Öncelikle gelişmelerden başlayacağım. Öncelikle Twitter'ımızda kırk bin beri çekilişi var dostlarım. Bunlara katılabilirsiniz. Hani kırk bin beri çekilişi başlattık. Daha yeni başlattık. Çok çok da fazla kişi katılmıyor. Twitter üzerinden katılabilirsiniz. Ben linki zaten aşağıya da bırakacağım. İsteyenler oradan katılabilir. İlk başta hani burada nasıl olacak? beş tane kazanan olacak. Birincisi on beş K beri, ikincisi on K beri, üçüncüsü beş K beri, dördüncüsü altı K. Ee, burada bir yanlışlık olmuş. Bunu düzenlemem lazım. Üçüncüsü beş K, altı K, dört K olmaz. altı beş dört yapmamız lazım. Bunu düzelteceğim dostlar. Bunu da düzeltiriz. Burada ben de yeni fark ettim. Değiştirmeyi unutmuşuz bunu. Bunu da değiştireceğim. Sıkıntı yok. Burada bir çekilişimiz var arkadaşlar. Buradan sonra baktığımız zaman da Pixels'ın günlük görevlerinde her gün Twitter'dan ve Discord sunucumuzdan atmaya devam ediyoruz. Günlük görevler birbirinden güzel ödüller veriyor. Tabii ki de daha bizden birine çıkmadı. Çünkü bazen bir bir veriyorlar. Çok az verdikleri de oluyor. O yüzden çıkması zor bir seçenek ama biz her gün geldiği an Twitter'da paylaşmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Discord sunucumuzda da paylaşmaya çalışıyoruz. Zaten Pixels odasını bilenler arkadaşlar biliyor. Burada Pixels odamızda herkese birlikte siz de konuşabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Videonun diğer kısmına arkadaşlar. Landimiz biliyorsunuz on bir elli sekiz. Gelip her zaman ekip biçebilirsiniz dostlar. Hani bunu da söyleyebiliyorum sizlere. Biz, bize ekip biçerseniz bizim için de faydalı olur. Hem de bütün Türk topluluğu burada ekip biçiyor. Gördüğünüz üzere buradaki herkes Türk arkadaşlar. Zaten arada muhabbet de ediyoruz. Devamına baktığımız zaman airdrop yapmıştık biliyorsunuz Pixels'ta. Airdroplar ne zaman yatacak? Şubat ayında olduğunu söylediler ve Şubat ayındayız ve beklemeye devam ediyoruz. Ay sonuna doğru bir gelişmeleri aktaracaklardır bizlere. Zaten bu günlük görevlerde airdrop gelene kadar devam edecek. Hani her gün bir görev yaptırıyorlar ve ödül dağıtımı yapıyorlar günlük görevlerden de. Ben de çok heyecanlıyım gerçekten airdrop biliyorsunuz. yirmi kaçıncı sırada bitirmiştim? yirmi altı veya yirmi yedinci sırada bitirmiştim. Onu da söyleyeyim dostlarım. Şimdi diğer bir mevzuya gelirsek günlük zaten e, daha önceki videomuzda da bahsetmiştik. NuCyber e, yer altına gidip gidip günlük çipleri kasıyorsunuzdur diye umut ediyorum. Çünkü oradan da bir airdrop gelecek. Gelişmelerden bir tanesi de bu. Hemen göstereyim sizlere. Gidip NuCyber görevlerini yapıp her gün flash diski verip e, aynı zamanda karşılığında da ne yapmanız lazım? X almayı unutmayın. Business skill'i kasmayı unutmayın. Business skill level'ınıza göre de bir airdrop gelecekmiş NuCyber'dan. Ne kadar gelir bilmiyorum ama hani çok fazla kişinin yaptığını düşünmüyorum. Maksimum iki bin üç bin kişi aktif olarak yapıyordur. Ve iki bin üç bin kişiye de güzel paralar gelebilir. Hani bedavadan buradan da bir para kazanabiliriz diyeyim sizlere. Hemen gidiyoruz, Cyberbob'la konuşuyoruz yine. İki kere tıklıyorum, bir de dört saatlik geri sayım başlatıyorum.
Sonrasında devam edip arabadan alıyorum. Flash diski arabaya koyup kutuyu koyuyorum. Ve benzin çıkmasını <laughs> dua ediyorum. Çünkü benzin çıkarsa ekstra olan şeyi yapabiliyoruz. Zaten Nucyber ile ilgili detaylı videolar var. Hani onlara da bakabilirsiniz. Yani burada YouTube kanalımızda var mevcut. Şimdi bunu da aldık. Kutuyu da şimdi koyacağız. Ve benzin çıkmasını dua edeceğiz ama şuraya koyunca genelde bende benzin çıkıyor. Hemen ne yapıyor? Bak ben şu noktaya koyuyorum. Hemen benzinimizi alıyoruz. İnşallah şimdi benzin çıkacaktır. Bundan sonra da etkinliklere geçeceğim arkadaşlar. Hop aldık. Evet, benzini gördüğünüz gibi tek attık. Şimdi etkinliklere de gelirsek arkadaşlar, bugün şöyle etkinlikler var. Bugün yirmi iki sıfır sıfırda enerji etkinliği var. Belki ben bu videoyu paylaştığımda başlamış olacaktır. Hemen Pixels'ın chatine gidip enerji etkinliklerinden sizlere bahsedeyim. Bunları tabii ki de Twitter'dan ve Discord'dan Everyone'la da paylaşıyoruz. üç etkinlik var arkadaşlar. Bugün X'te Space olacak. Tiyatroya gittiğimiz zaman elli dokuz dakika içinde başlıyor. Enerji etkinliği olduğunu görebileceğiz. Yarın on birde Türkiye saatiyle, e, yani hangi gün? Çarşamba günü olması lazım. on birde Türkiye saatiyle E M A etkinliği var. Burada da enerji verecekler. Small Energy Boost verecekler. Cuma günü de arkadaşlar dokuz Şubat'ta bir büyük bir enerji etkinliği olacak arkadaşlar. Big Energy Boost ve arkadaşlar akşam sekizde olacak bu etkinlikte. Bu hafta üç tane enerji etkinliğimiz var. Bol bol berry'leri de kasabileceksiniz arkadaşlar enerji etkinliklerinde. Onu da söyleyeyim, bu üç enerji etkinliğinde kaçırmayın. WEN Pixels tagıyla da zaten videoyu paylaşmış olacağım çünkü artık WEN Pixels diyorum. Hani artık gelmesini beklediğimiz şeylerden bir tanesi. Hani bayağı uğraştık, bayağı kastık. O yüzden gelmesini bekliyorum ben de. Şu fuel'u da hemen verelim. Karşılığında eksimizi alalım. Hemen fuel'umuzu da takalım. Oyunda oraya da gideyim. Sonra yavaştan videonun sonuna da geleceğim ama şimdi bahsetmek istediğim bir kısım daha var arkadaşlar. Oyunda çekimler ile ilgili. Şimdi şunu da takayım. Şöyle başlatayım. Bunu da alalım. Bir tane daha sepetleyelim. Hemen yaptık. Oyunda çekimlerde de şöyle bir olay var arkadaşlar. Oyunda çekimler için burada reputation puanınızın artık V I P olsanız bile iki bin olması lazım. Yani artık V I P'siz çekim ihtimaliniz yok arkadaşlar. V I P'siz hesapta beri kasıp tabii ki de V I P parası çıkartabilirsiniz ama berinin fiyatı düştüğü için de V I P parasını çıkarmak artık çok zor arkadaşlar. V I P parası biliyorsunuz sabit otuz altı dolar hep sabit diyorlar ve berinin fiyatı da biraz düştü ama ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki de buraya yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte Pixels Coin çıktığında berinin de fiyatı Pixels'ta doğru orantılı olarak yükseleceğini düşünüyorum. Şu an Katana Swap'a baktığımız zaman burada hemen Katana Swap'a girdiğimiz zaman burada berinin fiyatını zaten U S D C olarak bakabiliriz. Önceki fiyatlarını hemen. Ben burada bin beriyi bunlar arkadaşlar sıfır elli yedi, sıfır elli dokuzdu daha önce.
Daha önce e, dil direkt bin beri bir dolara çok yakında veya bir dolar olduğu anlar oldu. Hani buralara kadar tekrar geri gelmesini beklediğim için elimde de yani dokuz yüz bin tane beri tutuyorum. Umarım çıkar tabii ki de. Ben dedim diye çıkacak hali yok, düşebilir. Ama ben Pixels'la birlikte bir hype yaşayacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Reputation puanı nasıl kasılır arkadaşlar, onlardan bahsedeyim. Ee, diyelim V I P aldınız. V I P aldığınızda belli bir Reputation puanı geliyor ve görevleri yaptığınızda da geliyor. Bu aslında bizim Discord sunucumuzda da Pixels odamızda da bununla ilgili yazmışlardı. Sabitlenmiş mesajlarda var mı hemen bakayım. Çekişler. Burada Reputation puanları ile ilgili. Burada arkadaşlar bütün görevlerin verdiği Reputation puanları. Mesela V I P bin beş yüz veriyormuş. Telefon bağlama, mail bağlama, Twitter bağlama, Discord bağlama gibi birçok puanlardan alabildiğini görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün artık ticarette oydu buydu şuydu iki bin Reputation puanı istiyor. Bunu da arkadaşlar nasıl yapabiliyorsunuz iki bin rep puanını? Dediğim görevleri yaparak Discord'dan da bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Çekimlerde artık şöyle bir gelişme var. Çekimleri yaptığınız an hemen gelmiyor arkadaşlar. Bir, bir iki gün denetliyorlar, sonra yolluyorlar. Çünkü bu hani bir şekilde para bu bug'ı falan bulanlar çekmesin diye arkadaşlar bunları da yapıyorlar. Oyun hala devam ediyor. Şu an sadece biraz V I P'in R O I'si da, çünkü V I P otuz altı dolar. Günlük yaklaşık üç bin beriye yakın kazansanız arkadaşlar üç bin berinin ettiği fiyat bayağı düşük. Hani bir nokta yedi dolar, otuz altı bölü bir nokta yedi yaptığınız zaman hala oyun çok karlı. Ama ben çıkacağını düşünüyorum dediğim gibi berinin. Şu an R O I yirmi bir gün, yani V I P'i doksan günlük alıyorsunuz. Arkadaşlar paramızı kaç x yapıyoruz? Paramızı dört buçuk x yapıyoruz. Yani diyelim otuz altı dolar yatırdık. Çarpı dört virgül beş yapacağız. otuz altı dolarımız üç ay sonra yüz altmış iki dolar olacak. Tabii ki de multi accountlarda işlemler devam ediyor. Multi accountlarda yapmanız gereken şeyler de şunlar. Bir, e, hesabı oynadınız diyelim. Bu hesaptasınız. Bundan buradan çıkış yapıp Ronin'den ikinci wallet'ınıza girip bir daha girmek. Yani iki hesabı aynı anda açmamak kaidesiyle V I P, V I P multi'de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört beş hesap, on hesap, yirmi hesap yapan tanıdıklarım var. Discord'da da yapanlara detayları sorabilirsiniz dostlar. Hani bütün gelişmeleri aktardığımı düşünüyorum. Burada Pixels'ın gelmesine zevkle bekliyoruz. Bütün gelişmeleri ben size aktardım. Hemen bir daha çektiğim şuradan. Aynı zamanda çeklerken de sizle muhabbet edeyim. Çünkü bir, e, birine yazmıştım. Biri, biri çekilişinden bahsettik. Twitter'da mutlaka katılın. Bir Twitter'da görevlerden bahsediyoruz günlük. E, enerji etkinliklerinden de bahsediyoruz zaten. Bunlardan da bahsettik. Bugün de katılmayı unutmayın. Videoyu paylaştığım an büyük ihtimal enerji etkinliğinde olacağız. Twitter ve Discord'dan da paylaşmış olacağım. Ben mokaları da topluyorum. Moka'nın yeni Pixels görevi geldiğinde bunlar lazım olabilir. Günlük olarak gidip mokaları da topluyorum. Aynı zamanda karnaval alanındaki sağ taraftaki ve sol taraftaki Grumpkin'le dondurmayı da toplayıp depoya atıyorum. Ne olur ne olmaz, e, bir etkinlik gelir lazım olabilir diye düşünüyorum dostlar. O yüzden hemen bataryamı da aldım, bugünkü dokuzumu da her gün gidip toplamaya devam ediyorum olduğu kadar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz kendinize. Çok iyi bakın. Bay bay.